Evet arkadaşlar, yeni bir gün, yeni bir e, vlog. Sizlerle birlikte başlıyoruz. Dışarıda hindiler boğuruyorlar. Evde ekmeğimizi ısıtıyoruz. Oo, hava akın tıkır tıkır şurası.
Hakan misir ikiye bölünecek.
Ne güzel. Böleriz ana.
Yarısı böyle yarısı yarısı.
Ne güzel. Gördüğün bak ana. Ekmekler ısınıyor. Ay yanıyor ana.
Çekil kenarı, ben gerek yiyemem.
Anacığım nasıl ekmekler ısınıyor mu?
Isınca soğuk almışım ben be.
Soğuk var dışarı, kar var, ayaz var ana.
Midem şiş benim akşam midem.
Ha.
Keseceğim şu midemi.
Allah Allah. <laughs> Evet baba, ne yapıyorsun? Sesin çıkmıyor senin, ekmekleri ısıtmıyor musun? Ya tereyağı var Hakan, tereyağı var ana, tereyağı nerede bizim?
Tereyağı koy, tereyağını.
Kaseye koyalım.
Buzdolabına koy onu.
Tere, tereyağını kesmeli de ana, götürse ya tereyağı yiyelim bakay. O masada mı? Evet babacığım, ne yapıyorsun bakay, nasılsın?
İyi iyi. Hayvanların yanından geldim ben.
Ay. He?
Hayvanların yanından geldim.
Hmm, bugün gay ka kahvaltı.
Yatmıyorum ben.
Ay, yatmıyor musun?
Yatmıyorum.
Sen hemen bak demiyorlar.
Ay.
<laughs> Sen tutayım be.
Aa, kendi kandı sence.
Allah Allah.
Eyvah eyvah.
Her şey konuşuyor.
Yalancı.
Ka kavga etti.
Hayvanlara baktım, tavuklara baktım.
Ha, ben niye? Koşmuş eve geldi soğuk hadi.
Eyvah.
Allah Allah.
Eyvah.
Ben şey yapayım.
Eyvah. Kalk.
Kulakları duymuyor diyorum. Anlayan ben duyuyor.
Ah, duyuyor mu?
Duyuyor.
Abu ana duyuyor dedi.
Ha.
Test.
Sen benim ben soğuk
Ana test ediyormuş sen ana.
Ha.
Az değil. Tereyağı nerede? Tereyağı.
Tereyağı al gel.
Tıkır tıkır arkadaşlar. Oo, ekmek soba çok yanıyor ya. Oo. Tıkır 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 tıkır.
Şöyle koyacağım onu.
Oo. Evet bu bu bir, bir bidon tereyağı koymuş anam ya.
Yağmış ama yemeği yaşıyoruz. Bak yiyin yiyin.
Yiyoruz yiyoruz yiyoruz.
Ben tereyağı yiyorum. İlk, ilk önce birini göster. Sonra ye.
Ay anam anama da yapar tereyağı.
Ben ye.
Yerim ben yerim.
Naime.
Güzel ya ana kız. Bıçak koydu bıçak ana.
Vallahi.
Ne ay ekmek yedi yine.
Açık.
Eyvah. Ekmek yedi ay aman.
Yemeği yapın ben. Açık bu duracak şeyde.
O dondurucu değil bu ha.
Dondu.
Buz yaptı o. Buz buz diyor.
Buzapta buzapta. Buzapta.
Tamam işte.
Evet. Ekmekler burada.
Evde verelim resim yapsın.
Annem annem sabahleyin bir şey bulmuş. Ne buldu yana? Ay.
Hakan'ın resmini gördüm. Bak saklıyım onu on seneden beri.
Ay. Resmi sen kırdın mı? Çerçeve vardı bunda.
Eve bakın düştü kırıldı o.
Allah Allah. Hay anacığım benim. Anam benim resmimi saklamış.
Yap.
Resmi yaptıracakmış.
Yaptıracağım.
Evi yapan kırdı mı?
Alim senin yok bundan?
Alimi de var aslında. Alim ikisini birleştireceğin ha.
Ya alimle ikizi vereyim ben seni de büyütüreyim.
Ta, bizim resmimiz var bunda da. Başka resimlerden de şey yapmalı.
Ali.
Aa.
Bundan büyüteyim koyalım duvarlara.
Ay ekmek Oğlum.
Hatıra oldu bize.
Hatıra evet. Ne güzel bak. Hatıra sahip çıkmamız lazım.
Bunlar.
Tıkır tıkır gana. Ekmek bayağı ısınmış lan ha. Yanıyorlar ekmekle.
Hmm, tukur tukur. Aa, yağla baba, alim yağla.
Yok yok yok.
Ay kahvaltı yapıyoruz bugün. Annem resmini saklamış. Al bakayım baba. Babacım ne yapıyorsun? Nasılsın bakayım?
Ayarlayacağım hadi vereyim sen.
Ekmek yiyor.
Bakın arkadaşlar, babam ekmek yağlıyor. Tere,
Tereyağlı.
Hakan yok.
tereyağlı ekmek yağlı. Yok mu benim şu bak kıtır şurada.
Bu mu ha?
Şurada da var.
Çok gerek.
Ağam şunu yağla. Çok bak yağlı tıkır tıkır.
Taycıyım öyle mi ha?
Yok.
Abo taycım. Anacığım da ana sen de yağlı kendine. Güzel diyen o. Bu anam da bir şey beğenme. Evet. Ekmekleri ya.
Ağzının tadını bilmiyor.
Değil mi ya? Aa. Evet, ekmeklerimizi yağlıyoruz. Bugün işlerimiz işte böyle başladık. Anam örtüleri yine yıkıyor. Toplamış bakın. Evi e, bizi ge- gelenler değil ev e, telefonda gözüktüğü gibi değil diyorlar.
Şekeri var
Bizim evimiz yirmi altı yirmi yedi metrekare. E, telefonda büyük gözüküyormuş herhalde. Onu bilmiyorum o kadarını. O da büyük değil. Evet. Şimdi çayımızı da içelim. Anam çayını da koyuyor. Baba kaç yaşındasın bugün?
Ya şu şu da
yirmi iki.
yirmi iki mi?
kalkulamayacak ha.
Eyvah gene ana sağ gene kavga etti.
Bu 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 bu.
Eyvah. Alim sen gözü sesin çıkmaya. Sen ne yapıyorsun? Nasılsın bakalım? Eh.
Kendime gelemedim. Kendime geleyim.
Niçin? Niçin?
Yoruldum dün.
Takipçi diyor ki alim dün yapıyordu sanki dediler. Ne oldu dediler.
Ağustos'un yirmi sekizinde geldim.
Ağustos yirmi sekiz diyorlar. Aa, Ağustos yirmi.
Babaanne gelecek sanıyor Ali.
Eyvah.
Sonra kavga ediyor. Benden habersiz düğün yapıyorsun de ya. Hemen kızını aramış.
<laughs> Eyvah baba ne diyor sana?
Benden sonra düğün yapıyorlar diye. Benim haberim bile var. Sen sen.
Ee, e baba ne de oldu bak ana sana kavga etti senden.
Ha?
Hmm.
Ya bırak ben ben çekemiyorum bu.
Ara çekemeyen an an
Çekemez sensin. Çünkü kızı yaramaz düğün yapıyorlar benden gizli değil.
Ben aradım, ben herkese aradım.
abo.
Sen de aradın ya.
Hmm. Beni aradı beni.
Ah. E.
Sen aradın, ben çıkmadım ki.
<laughs> Tüh alim bak gördüm nasıl kavga
Çıksaydı.
Vallahi vallahi.
ediyorlar. İyi bakalım.
Evet var.
Biz kavgaya devam. Hadi bakayım. <laughs>
Düğün de yapacağız sen.
Evet Şafak Hanım kahvaltıdan sonra başladı yemek yapmaya. Anacığım ne yapıyorsun?
Kapısı mantarı.
Ben söyle sana be. Yeter mi?
Yok mu?
Al bakalım.
Çakma makinede.
Anam kabuska mancarı. Benim canım kabuska çekti. Kabuska mancarı yapıyor. Yani kabuska mancar. Her şey mancar diyor. Neyse.
Kapısı.
Hadi çal öyle. Ay. Nerede bu?
Makinede çakma.
Bakın neden mi?
Hmm.
Abu Anamın yüz lira bıçağı vardı, bir tanesini bulamadık.
Hadi sen. Şunu koy yerine.
Makine çalışıyor mu? Anam makine çalışıyor.
Çalışıyor.
Evet, annem şimdi soğanları so soyuyor arkadaşlar. Kabuska yemeği yapıyor Şabak Hanım.
Evet.
Hmm, ah anacığım benim. Tabii önce markasına bakıyorum ne yazıyor diye. <laughs> Ben markalıyım biraz. Markalı markalı.
Yemek meyli onlar.
Evet. Yemek ben, ben büyük seviyorum da bu küçük geldi bayağı. Buna daha iyi yani.
Ee, çok büyük onlar. Her şeyden büyük.
Buna daha buna daha iyi. Bak buna hangileri arkadaşlar?
Ee, çok büyük onlar.
Bunlar mı iyi, bunlar mı iyi?
Bence sağdaki
Aslında neyse ikisi aynı büyüklükte de. Evet arkadaşlar.
sağlı da
Ee, kabuska yemeğimiz annem hazırlıyor. Kahvaltımızı yaptı. Anam resmimi baklamış. Resmimi saklamış. Resmimi ee, çerçeveletecekmiş. Ee, ve benim ve alimin resimleri biz Bahriyeli askerlik yaptığımız için ikimizinki şey Bahriyeli resimleri var. O yüzden ee, resimlerimiz alimler ikimizi aynı. Bakın arkadaşlar, süt misir nasıl olur? Süt misir böyle. Biz böyle yapıyoruz arkadaşlar süt misirlerimizi. Bakın patlak gibi. Bakın gördünüz mü patlayan misirler.
Tamam.
Böyle yiyoruz arkadaşlar. Tuzlayıp tuzlayıp yiyoruz misiri. Bakın. Hmm.
Bu sarı bezenle bitmiş.
Hmm. Kışın kuru misirleri pişiriyoruz böyle. Yiyoruz arkadaşlar. Güzel oluyor. Hmm. Ve bu güzel.
Salçayı götürdü de zaten. Ha, burada var.
Nereden? Hmm, anam salça. Anacığım! Takipçilerine konuş. Bugün neler yapıyorsun? Neler yapıyorsun?
Kabuska var. Çorba yapsak yeter. Akşam Allah kerim.
Sabah kahvaltımızı yaptık.
Ya, midemden böyle şey, şiş mide.
Anamın mide şişmiş. Geçen kararıyor biraz bugün. Güneş geliyor ya o yandan. Kararıyor arkadaşlar.
Domates salçası götüreyim. Sıcak su koyup götüreyim.
Hı hı. Ben de Nisan Mayıs ayına giderken elma canım çekiyor. Yaz kış günü çekme ya. Ee, meyve kalmayı herhalde aslında bilmiyorum artık da. Elma canım çekti. Bakalım bugün neler olacak? Bugün neler yapacak Hakan Celebi? Neler yapacaksın daha ana?
Çorba çorba.
Çorba çorba yapacak anam.
Bir herene.
Nerede mi?
Kaybolun kaybolun.
Hmm.
Anam tutuver ben bakayım. Kocaman olsun, kocaman bir şey olmaz. Kaybolur, kaybolur, eziliyor, eziliyor bak. Kış mancarı, kış mancarı. Kar yemiştir bu da. Acaba niye de, niye de mancarım? Nerede mancar acaba?
Nerede olduğunu biliyor musun?
Nerenin mancarı ki? Niğde, Aksaray, Konya ovalarından. Ee, Kars tarafında olmuştur mutlaka.
Anne gel girelim oğlum.
Olabilir. Belki de oradan geliyor Ardahan. Böyle mancar oldu yani. Acaba şimdi mancar nerede? Hangi ovada oldu bu? Çünkü her mancarı bir e, vakti zamanı var. Bu mancar küçüklerini görmüyor mu? Ya bu mancara iri iri oluyorlar.
Böyle şeyli, bu da aynı pamuk gibi bu.
Bu mancara başka iri mancara ne öyle deme. Her ili mancarı değişiyor. Değil mi arkadaşlar? Her ili mancarı değişiyor. Bizim ili mancarı da e, ne zaman oluyor? Zonguldak mancarı e, grava düşünce yemeye başlıyoruz. E, Kasım sonu, Aralık, Ocak, Şubat. Mart'ta kalmıyor bizim mancar. Mancar Mart'ta kalmıyor. Dodora çıkarıyor. Tohumlanıyor. Nasıl de? Aralık, Ocak, Şubat. üç aylık bir mancarımız var.
Böyle yukarıda.
Hani bir yaz gözünün içine bakıyoruz. Tutsun, büyüsün diye iki ayda bitiyor mancar. Anlamadım gitti ben. Aç bunu yerine. Anam şimdi mancarı bu da arkadaşlar.
Yanına çorba da koyayım. İkisi birden bir yapalım. Şehri yok zaman.
Şehir çok bizim şey mi?
Tamam.
Bak şey, şey oldu maalesef ama yarın yaparız onu da. İşkembe.
Hı.
Anam kapattı.
Tamam. Şu çorbayı koy, ikisi birden pişsin.
Hmm. Sabah kahvaltıyla başladığımız maratona ee, devam ediyoruz arkadaşlar. Tüm hızıyla devam ediyoruz. Ee, dışarıda hava iyi, güzel. Açtı. Karlar eriyorlar kalan. Ana bu yoğurt mu kız?
Süt süt.
Ha.
Esmeyi gibisin.
Dışarısı arkadaşlar bayağı bir şey güzelleşti kalan. Ama Badiye takipçilerim Almanya'da diye Hakan diyorlar. Yaz geldi diyorlar. Ha, e, Almanya'da yaz gelmiş ama yani bahar gelmiş Almanya'ya. Bizim buraya bahar gelmedi ta. Bizim buraya bahar gelmesi için <laughs> üç dört ay e, biz bahara değil de direkt yaza geçiş yapıyoruz herhalde. Geçen sene aynı oldu. İki seneden beri aynı oluyor. Direkt geçiş yapıyoruz bahar, bahardan, bahara girmeden yaza geçiş yapıyoruz. Sağlık olsun diyelim, ne yapalım. Öyle işte. Kardan dolayı ustalar da gelemediler bir on gün. Çok ayaz oldu. Bu gece yine ayaz oldu. Ayaz üstünde ayaz. Hindiler bu. Gel. Neredesiniz? Gel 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 gel. Geliyorlar ana, geliyorlar bak. Gel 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 gel. <laughs> Gel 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 gel. Gel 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 gel. Onlar da geliyorlar ya. Gel Şam gel. Gel Şam gel. Gel Şam gel. Bunlar da videolarımızın gülleri gülleri. Sizleri daha böyle e, motivasyon eden, günün stresini alan bu hindiler olsa gerek. Bizim de aynı şekilde e, bir günümüzü alıyor yani. Stresimizi alıyor bunlar. Biz bir bütünüz. Hindiler, gazlar, tavuklar. Onları tabii gözümüz araya evimiz yönünde. Değişik bir şey. Gerçekten öyle. Ya. Ya böyle işte arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Geliyor bakalım dostlar. <laughs> Güzel bir günler işte. Çok güzel günler ya. Yani güzel güneşli günler. Bahar ayında. Bah- bahar ayı mevsimler bahar ayını gösterirken biz kat kat giyindik gördüğünüz gibi. Ee, o yüzden <laughs> şey diyemem şimdi. Bunlar geliyorlar. Mevsimlere aldanmayın arkadaşlar. Hava kış. <laughs> Biz de böyle. Allah an dışarı neyle gı? Dışarı soğuk esiyor ya.
Şuraya götürüyor.
Ali abi yok, Ali dışarı gitti. Ali abin dışarı gitti. Anam. Anne nasıl hap etti mi?
Ben daha yutmadım. Midem hala yutmadım.
Yuttum dedi zabani ya.
Yutmadım. Yemekten sonra yaparım artık. Biraz fayda etti gibi.
Hmm.
Lan! Anne.
Evet anam şimdi ütüyü yapsın bakalım.
Lan nerede ya?
Ta nerede mi?
Tamam yoksa ya. Bir saat sonra.
Eyvah. Bir saat sürer mi? Arkadaşlar soğuk, soğuk desem kafası camı.
Su terliyorum burada, sıkıntı basıyorum.
Sıkıntı ama sırtı terleyecek. Çok soğuk geliyor orada.
Su Tarkan su. Ütü bitti. Su bitti.
Eyvah. <laughs> Ütü bit ütü bitti diye anam.
Baksana. Hadi yanıyor.
Evet annem şimdi ne yaptı ne yaptı?
Kabartma tozu, tablet.
Kabartma tozu neden perde yıpratıyorsun yana.
Ondan sonra yumurta.
İnternetten gördük hep yapıyorsun. Önceden bir şey mi bilmiyordu?
Aynen ben bilmiyordum.
Ah ah. Anam şimdi in telefonlu görüntülü oldu. Anam internetten bakıyor ne yapsam ne etsem yazıyor mu yoksa bana?
Yazmıyorum. Bayağı bakın görüyorum.
E niye çıkıyor niye?
Bu tür mü çıkıyor anlamıyorum ben.
Tül mü çıkan be?
Ben yazmadan anlamıyorum ki ben.
Anası zaten ne yaparsın be? Oo. Uuu. Halatım benim ne yapıyorsun? Soğuk yedi mi? Üşüdü. Dedim ben sana soğuk geliyor dedim.
Hmm.
Vallahi Oo perde bak.
Ay ay.
Güleşte konuşay, güler misin ya?
Eyvah alim gülder dememiş ya, alim neredesin?
Ben de zor ama.
Bakın bak gördün mü, bembeyaz. İlk gün gibi bembeyaz, kar beyaz. Ama bu biraz çarpaz duruyor, çarpık duruyor bu.
Devaya fazla çekmeyin.
De o ya fazla çekmiş mi?
Bunu görmedim mi?
Eyvah eyvah.
Düzgün yapsın.
Annem de bugün evde işleri yapıyor. Ha.
Kalkanı oldu da koca.
Anne bizim burası tam mı değil mi gı?
Oo.
Hakikaten tam da ana.
Bak koca neler oluyor bak.
Şurada pamuk vardı gı garip. Dipteydi değil mi pamuk?
Oo.
Koca pamuk. Bu pamuk buraya gitti mi bizim?
Oo.
Eskiden gitti.
Ha.
İnek var, inek olduğumuzda, e, pamuk olduğumuzda ev sokulmuştu o sene değil mi?
Söküldü ev inşaat halinde. Söktük herkes yaradı.
Yo, pamuk insan ins, şey olduğunu bilmeyen ha.
Evi.
Ha, evi olduğunu bilmiyor pamuk. Pamuk evi olduğunu bilmiyor herhalde. Pamuk gide çok oldu ana kız. Kocina hep tam da onun uşakları değil mi?
Aa.
Pamuk uşakları hep. Bak pamuk.
Dede oldu bak.
Pamuk gitti.
Onun annesini ayırdan kıyık da aldık yani.
Düğün ekti bize değil mi?
Aha.
Ayuro düğün ektiğimiz kıyık dayını inşallah. Dursun abiler var ya. Böyle burada ne inekler vardı bizim. Şu koşuda vardı. Şurada vardı. En güzel afı burası. Daha söyleyeyim bana.
Değil mi?
Burası iyiydi. Hiç haklıslık olmadı değil mi?
Hayır lehimliydi.
Lehimli orada devam yapmamız lazım ana.
Çimento almadı yağmalı.
Yapmalı tabi.
Mancara bak.
Mancara bakayım bakalım ben.
Çorbada maydanoz kat.
Ben gidiyorum arkadaşlar. Azıcık bir çarjıma tur yapıp geleceğim. Bakalım orada neler yapacağız. Bir şey istiyor musun lan oradan?
Ekmek ekmek az verin ya. İki tane.
Ekmek aldı yanam.
Yarın seme gidiyoruz ya.
Pazara uğrayayım, orada ne alın istiyorsun? Ispıda da uğrayayım sana.
Bu da altı bir kilo.
Ispıda isteyenim. Hadi bakayım. Sabah kahvaltından başladık, böyle gidiyor işte. Günlük işler, köy işleri. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Pazar sahası ya.
Yok be, pazar çarşısında ne yapacağım ben? Allah Allah, sen de benim bütün şey yaptı ya. Ne güzel mancara bak diye anam.
Mancara bak, mancara bak.
Karlar eriyor eriyor. Bak tam üzeri ısıcak olduğu için eridi hayvan nefesiyle. Evet arkadaşlar, mancar yemeğimiz de pişti.
Mis gibi kokuyor.
Kocaman salt şey bu hmm, kabuska yemeğimiz arkadaşlar. Üzerine biber de koyduk. Hmm, ana ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Anamın çorba ve yemekleri hazır arkadaşlar. Oo, ben gittim geldim çarşıya.
Çok yoruldum zaten böyle.
He?
Yoruldum ya, sabahtan temizlik yapıyorum.
Ötüler, ötüleri de yaptın anam.
Bir saat ütü yaptım ben, bir tane bir diyor perde alma.
Eyvah anam, bir saat ötü yaptın da. <laughs> Hadi bakalım.
Dik duracağım.